Arkadaşlar körebe oyuncuyuz ben benim. Hemen gözlerimi kapatacağım çeksin diye kamera.
Duki duki duki.
Hadi başladım.
Duki duki.
Gel buraya. Neredesiniz? Hu. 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 Yakaladım.
Ya.
Yakaladım bunu.
Ya buldum ya buldum görmemek için.
Arkadaşlar şimdi o hemen kapat gözlerini.
Bulduk. Bulduk.
Arkadaşlar burada bitiyor saniye. O yüzden hoşça kalın. Devam gelecek.
Neyse veremiyoruz. Şey diyeceğim. Bence bir kere birleştirelim.
Neyi?
Bir tane daha çekelim.
Çekeceğiz zaten. Şu an çekiyorum.
O iki.